Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar Bir gün beni sorarlarsa susacağım Elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan Ne özlemi hasret suçu doğasında varsa Yoksulun merhameti gaz, elimde saz Hep beklemiş gözlerinde yaş, sırtında yaz Gün gelecek teraziye bu insanlar tekmelecek Biz tanıyoruz keşmekeşe, en önden arz edeceğiz her fark edeceğim yaşlandığım Ya da her şarkıya veda niyetiyle yazdığımda çirkin ağızlarında başlarında geri kırıntılar kalacak ve bu yalnız olacak. Senin yandığında daha fazla yanan insanlara duymuyorsan eğer nasıl olacağız arkadaş? Böyle avuç kadar üstümüzde borcu kalır ve bir gül açar parklara. Sultancın karkışında kaldık, alkışlara kandık Öyle yorgun öyle beter sabahlara kattık Bir hayalim gözlerinde saklı Ne var ne beklenen yanımlardan artık